Rockvarium'dayız. Gitar dersinin 5. bölümü bu bölüm. 3 tane akor göreceğiz. Sol majör, Re majör ve Do majör akorları. Demin çaldığım şarkı Pink Floyd'un Wish You Were Here şarkısının başıydı. Sol majörle başlıyor. Do majör akoru da oluyor. Arada La minör de oluyor. Bu akorların çoğunu görmüş olacağız ve siz de bunları evde deneyebilirsiniz. İlk akorumuz sol majör. Sol majör, sol, si ve re seslerinden oluşuyor. En üst telde yani mi telinde sol notasıyla başlayacağız. İkinci parmak üçüncü perdeye geliyor. Altta si sesini basıyoruz birinci parmakla. Re ve sol telleri boş. Si telinde re yani üçüncü perdeye basıyoruz. Mi telinde de sol notasına yani üçüncü perdeye basıyoruz. En üstten itibaren hangi perdede olduğunu söylüyorum. Zaten görüntü olarak da göreceksiniz. En üstte üçüncü perde, bir altta la telinde ikinci perde. Alttaki iki tel yani re ve sol telleri boş. En alttan bir üstte si telinde üçüncü perde ve en alt telde mi telinde yine üçüncü perde. Akorumuz şu. İkinci akorumuz re majör akoru. Bu iki akor birbiriyle çok kardeş akorlar. Yani sol ile başlayan bir şarkıda muhtemelen %80 oranında re majör geçer ya da re majörün ilgili minörü si minör geçer. Bunları ileriki konularda göreceğiz. Re majör en alt tellerde çalınıyor. Re majörün içinde mi notası olmadığı için en üst tele vurmamaya çalışıyoruz. Yani 5 tel ya da alttaki 4 telle çalarsak daha güzel oluyor. Sol telinde ikinci perdede la notası birinci parmakla basıyoruz. En altta mi telinde ikinci perde fa diyez notası ikinci parmakla basıyoruz. Ve si telinde yani ikisinin arasındaki telde üçüncü perde re notasında üçüncü parmakla basıyoruz. Burada solden re'ye geçerken üçüncü parmağınızı sabit bırakıp diğer parmakları geçirirseniz sizin için daha kolay bir hedefleme yöntemi olacaktır. Daha rahat bulacaksınız telleri. Ve bugünkü son akorumuz da do majör akoru. Do majör akoru da do, mi ve sol seslerinden oluşuyor. İki çeşit basış şekli var. Ben ikinciyi daha çok seviyorum. Önce birinciyi anlatayım, sonra ikinciyle zaten ufak bir farkla ikinciyi de anlatacağım. Üçüncü <clears throat> parmağımız la telinde üçüncü perdede do notasında. İkinci parmağımız re telinde ikinci perde mi notasında. Sonraki sol teli boş tel. Hemen altta si telinde de birinci parmakla birinci perdeye basıyoruz.
Bu bir basışı. Diğer basışta üstten mi telini boş bırakmıyoruz da mi teli yerine sol basıyoruz. Yani üçüncü parmağımızı en üst üçüncü perdeye aldık. Dördüncü parmak onun yerine geçti. La telinde üçüncü perdede. Diğeri de. Bu hafta çalışacağımız patern sol, re, do, re olacak. Bununla Guns N' Roses'ın Knockin' on Heaven's Door adlı şarkısını çalabiliyoruz. Daha birçok rock şarkıyı da çalabiliriz. Sol, re, do, re. Diğer basışta sol, re, do, re. Dikkat etmemiz gereken şey re telinde en üst tele vurmuyoruz. Neden? Çünkü re majör akorunda mi notası yok. Burada la, re ve fa diyez seslerini basıyoruz. Bugünlük dersimiz bu kadar. Bir dahaki derste görüşmek üzere.